Çok kıymetli konuklarım, değerli misafirlerim, sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, resmi protokolü bir kenara bırakarak böyle hitap ediyorum. Bugün izninizle gönlümün protokolünü uyguluyorum ve hepiniz adıma düzenlenen veda yemeğine hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Veda gecelerinin doğası gereği içinde biraz hüzün vardır. Sonuçta adı üstünde veda bir ayrılığa işaret ediyor. Dolayısıyla biraz hüzünlüyüz. Konuşurken sürçülisan edersek affola. Ben son üç ilçemde, Gümüşhane'de, Sakarya'da ve Adana Kozan'da beş yıl çalıştım. Dolayısıyla süreler uzadıkça için orada bulunduğu, bulunan topluma, insanlara, çevreye, doğaya, her şeye çok alışıyorsunuz. Yani az çalışılan yerlere göre ayrılırken ister istemez biraz daha hüzünlü oluyor, daha çok bağlanıyorsunuz, daha çok etkileniyorsunuz ve daha çok burukluk hissediyorsunuz. Biz de şu anda bu duyguları hissediyoruz ayrımla birlikte. Yani beş yıl uzun bir süre diyoruz ama şöyle de geriye dönüp baktığımızda da aslında çok da çabuk geçiyor. Hatta ben izindeydim kararname çıktığında. Pazar günü ilişiğimi, pardon, izin, düzeltiyorum, iznimi kesip yola çıktım. dokuz dokuz buçuk gibi işte e, hava karardığından dolayı bu Kozan dokuz kilometre tabelası vardır. Hepiniz bilirsiniz zaten. Oradan geçerken aklımıza şu geldi. Biz ilk iki bin on yedi yılının Eylül ayında da yine aynı saatlerde Kozan'a giriş yapıyorduk. Ve ben o zaman demiştim çocuklar arabada, o dokuz, Kozan'a dokuz kilometre gösteren tabeladan Kozan'ın ışıkları çok net bir şekilde gözüküyor. Bakın dedim, yeni görev yerimiz ışıl ışıl, İnşallah hepimiz için hayırlı olur demiştim. Geçtiğimiz pazar günü de o aklımıza geldi ve dedik ya beş yıl ne çabuk geçmiş. Tam beş yıl sonra yine aynı yerden aynı noktadan geçiyoruz ama bu sefer ben dedim artık belki bir dahaki pazara burada olmayabiliriz. Özetle iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir beş yılı geçirdik. Tüm bu, tüm bu süre, süre boyunca burada bulunan herkese göstermiş olduğunuz misafirperverlikten, çalışma arkadaşlığınızdan, ekip arkadaşlığınızdan ve en önemlisi de dostluğunuzdan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Tabii Tabii idareciliğin zor yanlarından biri de bazen olabiliyor istemeden ya da farkında olmadan karşımızdakini üzmüş kırmış olabiliyoruz. Öncelikle böyle bir durum varsa affola. Bir kez daha ikinci kez yine e, beni biliyorsunuz hep aranızdayım. Gece gündüz, mesai içi, mesai sonrası, hafta içi, hafta sonu hep beraber oluyoruz. Geliyoruz, sizleri ziyaret ediyoruz. Beraberce yediğimiz içtiğimiz olmuştur. Yemeklerinizi yemişizdir, çayınızı içmişizdir. Ya da esnaf arkadaşlarımız var burada, ticaretle uğraşan insanlar var. Alışverişimiz olmuştur. Ben varsa eğer lütfen haklarınızı helal ediniz. Bizden yana da helal olsun eğer varsa. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Allah hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Vallahi kaymakamdan sonra konuşmak o da zor ki. Ben protokol ben de iptal. Çok değerli kardeşim diyorum ben. Daha önce de burada bir program daha yapmış. Hakikaten. Öyle kabul etsin, ben öyle kabul ediyorum. Değerli bacımız, sevgili çocukları. Konuşmaları çok duygulandım. Hepsine imzamı atıyorum gerçekten. Buna ben şahidim. Devletin gölgesine, devletin şefkat, şefkatine ben şahidim. Hatta yirmi dört Haziran seçimlerinde randevu alıp tanışmıştık. O zaman hissetmiştim. Tam bir devlet adamı diye. Gerçekten öyle. Ben de uzun yıllar hem idarecilik yaptım hem de belediye başkanlığı yaptım. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten devletin şefkati de, devlet adamlığı da vardı. Ben ondan dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Kardeş dedik ya, bundan daha önemli bir herhalde yakınlık olamaz. Biz unutmayacağız. Yaptıklarını da unutmadık. Bundan sonra unutmayacağız zaten. Dostluğumuz inşallah ebedi olacak. Kaymakam süresi sonuna kadar değil, inşallah mezara kadar olacak diyorum ben. Bunu da samimiyetimle söylüyorum. İçimden geldiği gibi söylüyorum. Ee, içimden geldiği gibi konuşacağım zaten. Mesela Kalkumaç'a gittik. Kapıkaya'ya beraber gittik. Orada çocuklarımıza o ayakları yalın, çorapsız çocuklara beraber ayakkabı giydirdik birlikte. Ondan sonra romanların düğününü beraber yaptık. Az önce bahsetti, özellikle Kızlar Sekisi, Salmanlı, Gökgöz yangınlarında o kadar hızlı devlet hareket etti. Bunda da tabii ki bu işin mimarı Şafak Bey'di. Yani hemen çardaklar yapıldı. Ondan sonra dokunuşlar da on iki tane evi hemen ayağa kaldırdık. Bunu da oradaki köylerin muhtarlarım biliyorlar. Aynı şekilde diğer tarafta da. Gerçekten ben bunu gözlemledim. Bunu gördüm. Ben ondan dolayı gerçekten hem kendisine hem hanımefendiye, ailesine, Kozan adına, Kozan adına şükranlarımı arz ediyorum. Emin ol konuşmak zor.
Ben tekrar yeni hayatında başarılı, mutlu, huzurlu bir görev süreci diliyorum. İnşallah Allah da ona bu devlet adamlığında yaptığı mücadele sonucu daha çok güzel makamlar vereceğine inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Güle güle gidin efendim.
Sevgiyle, saygıyla, hürmetle Kozan'a karşıladık. Çünkü bu biz Kozan'ın örf ve adettir, devletine saygılıdır. Şimdi de e, sevgimizle, saygımızla, hürmetimizle sizi gönderiyoruz Sayın Kaymakam. Bu süre zarfı içinde gerçekten çok güzel işler yaptık. Beraber çok çalıştık. Hoş seda bıraktınız, güzel izler bıraktınız. Bizim Kozan'ın özelliği dostluğu öğlene kadar, ölene kadardır. Öğlene kadar değil, öğlene kadardır. Biz sizi hiç unutmayacağız. Saygılar sunuyorum, teşekkür ederim.
Amasya Suluova Gençlik ve Spor İlçe Müdürü beni aradı. Tabii soruyorlar nasıl birisi diye. Ona dedim ki gençlerin kalbini söktünüz aldınız. Bizim için gerçekten Şafak Gürçam bir abiydi. Hiçbir talebimiz, makul talebimiz ondan geri dönmedi. Devlet eşittir insan diye okumuş olduğum devlet kitabında çok güzel bir tabir var. O tabiri birlikte yaşayarak, birlikte tecrübe ederek öğrendik. Demek ki bizim kalsın duasına Amasya Suluova halkı ve gençliğinin gelsin duası üstün geldi. Ben ondan hiç ayrılmayacağım. Çünkü dostlar ayrılmaz. Sayın Kaymakamım, gençlik adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Kaymakamımla biz çok az çalışma fırsatı bulduk. Yaklaşık üç ay kadar, dört ay kadar. Yalnız ondan ilk istediğimiz şey e, şehit aileleri ve gazilerinin dileklerinin geri çevrilmesi, çevrilmemesi oldu. Ve hiçbir zaman geri çevrilmediği gibi elinden gelen her şeyi de yaptı, fazlasıyla yaptı. Çok teşekkür ediyoruz kendine. Tek istediğimiz şey, dedik ki e, bizim derneğimizin önünde bir yemek verelim. Bu yemeği de dedik kaymakamlığın içinde verelim. E, tarihinde ilk defa kaymakamlığın içinde e, şehit aileleri ve gaziler iftar yemeği verdi. Bunun mimarı ve e, hazırlanmasında emeği geçen Sayın Kaymakamıma çok teşekkür ederim.
Bakan Bey'in yanına vardığımda yanımda kimle gelirsem geleyim ayağa kalkmıştır. Bu beni çok şereflendirdi. Halkım adına da, Kozan'ın adına da, köylüm adına da her daim gurur duymuştum. Ve muhtarlarım adına, yüz üç muhtar adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Muhtarların ayakta alkışlamasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun efendim. Başarılar diliyorum.
Sayın Kaymakamımızın burada dokunmadığı kalp yok diye düşünüyorum. Ve eminim ki seneler sonra burada Şafak Gürçam diye bir kaymakam çalışıyordu diye herkes konuşacaktır.
Ben mensup olduğum e, mesleğim adına, Kozan İlçe Emniyet Müdürlüğü adına desteğini hiçbir zaman bizden esirgemediği için Sayın Kaymakamımıza şükranlarımı sunuyorum. Yolunuz açık olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Onu unutmayın bizi.
Küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne dans edesinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne dans edesinler, o dilleri.